Suffa Meclisleri, Siyer Bilinci Dersleri dokuzuncu Ders. Siyeri Sebep-Sonuç Bağlamında Okumak. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan hakkıyla korkarsanız, O size iyi ile kötüyü birbirinden tamamen ayırt edecek ince bir anlayış verir. Kusurlarınızı örter ve sizi bağışlar. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Enfal Suresi yirmi dokuz. Hira. Enfal Suresinin yirmi dokuzuncu ayeti Faruk lakabının nasıl kazanılabileceğinin yolunu gösteriyor. Bu yolun ne olduğunu izah eder misiniz? Hatip bin Ebi Beltea hadisesi üzerine neler söylenebilir? Hazreti Ali'nin eğer Allah Resulü var demişse sende kesinlikle mektup vardır sözü nasıl anlaşılmalıdır? Bediüzzaman Hazretlerinin Uhud gazvesini değerlendirmesi hakkında neler söylenebilir? Okçular Tepesi bugün neresidir? Senin o tepedeki konumun nedir? Siyeri kesinlikle sebep-sonuç ilişkisi bağlamında okumalı. Sebebi sonuca, sonucu sebebe kurban etmemeliyiz. Tarihte yaşanmış herhangi bir olayı ancak sebep-sonuç ilişkisi bağlamında değerlendirdiğimizde o hadiseyi tam olarak anlayabilir ve ondan gereğince istifade edebiliriz. Eğer anlamaya çalıştığımız hadise Hazreti Peygamber'in ve sahabenin dünyasına dair bir olaysa, bu durumda sebep-sonuç bağlamında olayları değerlendirme yöntemi daha da bir önem kazanmaktadır. Çünkü rivayetlerin bize aktardığı bir olayı sadece sonuçlarına bakarak değerlendirdiğimizde çok ciddi hatalara düşebilir ve yanlış noktalara işi vardırabiliriz. İşte bundan dolayı siyerin içerisinde geçen hangi olay olursa olsun sebeplerini, o sebeplere hadiseyi sevk eden nedenleri, işin neticesinde ortaya çıkan sonucu ve o sonucu hazırlayan zemini iyice ortaya koymalıyız. Siyerin böyle okunması gerektiğini bize bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir. Siyerin içerisinde bu konuda birçok örnek olmasına rağmen biz Hatip bin Ebi Beltea hadisesi üzerinden bunu anlamaya çalışacağız. Hicretin altıncı yılında yapılan Hudeybiye Antlaşması'nın yükümlülüklerini Mekke tarafı yerine getirmeyince yapılan antlaşma bozulmuştu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber hiç kimseye bir şeyler söylemeden Mekke'ye doğru sefer hazırlığının planlarını yapıyor ama bu harekat planını oldukça gizli tutuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye bir sefer için hazırlık emri vermiş, sağa sola keşif kolları göndermeye başlamış ama en yakınındakilere bile bu seferin nereye olacağını söylememişti. Bu gizliliğin birkaç sebebi vardı. Bu sebeplerden en önemlisi hiç şüphesiz Mekke'ye ansızın girerek fazlaca kan dökülmesine meydan vermemekti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar bu seferin nereye olacağını kimseye söylemeyip gizlemişse de sahabeden Hatip bin Ebi Beltea bu harekatın Mekke üzerine olduğunu sezmişti. Kendisi hicret etme imkanını bulmuş ama ailesinden bazılarını Mekke'de bırakmak zorunda kalmıştı. Hatip, Mekke'nin ileri gelenlerine bir mektup yazarak bu harekatı haber vermek istedi. Hatıp'ın bu mektupla elde etmek istediği tek bir şey vardı. Eğer Müslümanlar fetih harekatını başarıyla tamamlayamazlarsa, Mekkeliler bu sefer kendi içlerinde bulunan zayıf ve güçsüz insanlara yönelerek onlara zarar vermeye başlayacaklardı. Hatip, ailesinin böyle bir durum karşısında emniyet içerisinde olmalarını sağlama adına bu mektubu yazma işine girişmişti. Bu noktada olayı iyice değerlendirebilmek için Hatip bin Ebi Beltea'nın kimliğine dair biraz bilgi vermek zorundayız. Hatip bin Ebi Beltea aslen Yemenlidir. Genç yaşında Mekke'ye gelmiş ve orada yerleşik bir hayata başlamıştı. Hatıb'ın ne zaman nübüvvet güneşiyle tanıştığı ve Müslüman olduğu ihtilaflıysa da hicretten en az birkaç yıl önce iman ettiği kesindir. Hicret için Müslümanlar Medine yolunu tutmaya başladıklarında o da hicret için Mekke'den çıkmıştı. Ama Hatip maddi imkanlar olarak çok iyi durumda değildi. Bundan dolayı da başta annesi olmak üzere birçok yakınını Mekke'de bırakmak zorunda kalmıştı. Gerçi sahabenin birçoğu Hatıp'la aynı durumdaydı. Onlar da ailelerini Mekke'de bırakmışlardı ama onların büyük bir kısmı Mekke'nin güçlü ailelerine mensuptular. Hatıp'ın ailesi ise hem zayıf hem de fakirdi. Hatip bin Ebi Beltea, Medine'ye hicret ettikten sonra sürekli Allah Resulü ile beraberdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte başta Bedir olmak üzere Uhud ve Hendek gazvelerine katılmış, Rıdvan biatında da bulunarak Semure ağacının altında biat etme bahtiyarlığına ermişti. Gerçekten o Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem aşık bir yürekti. Onun bu aşkının nasıl bir boyutta olduğunu görmek için Uhud gazvesine bakmak yeterlidir. Hatip bin Ebi Beltea, Uhud'a Abdullah bin Cübeyr komutasında Ayneyn geçidinde okçu olarak katılmıştı. Orada görevlendirilen elli okçudan biriydi. Hatip bin Ebi Beltea da oradaki okçuların birçoğu gibi verilen emri dinlememiş, savaşın orta bir yerinde tepeyi terk etmişti. Tepenin terk edilmesinin bedelini Müslümanlar çok acı bir şekilde ödemiş, birçokları şehit olmuş ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ciddi bir şekilde yaralanmıştı. Efendimizin mübarek dişleri kırılmış, başındaki miğferin örgülü zincir halkalarından bazıları yanaklarına batmış ve çok yorgun bir hale düşmüştü.
İşte Hatip bin Ebi Beltea böyle bir halde Allah Resulü'nü görünce dayanamamış, "Ya Resulallah, sana bunu kim yaptı?" diye sormuştu. Belirttiğimiz gibi Hatip bin Ebi Beltea Allah Resulüne aşık birisiydi ve onun ayağına tek bir dikenin batmasına dahi tahammülü yoktu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hatıb'ın samimiyetle sorduğu bu soruya şöyle cevap vermişti. Bana bunları Utbe bin Ebi Vakkas yaptı. Hatip hiçbir şey demeden hemen oradan ayrılmış ve Uhud'un yamaçlarında Utbe'yi aramaya başlamıştı. En sonunda da Utbe'yi bulup öldürmüş ve bu müjdeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirmişti. İşte Hatip bin Ebi Beltea yüreğinde böyle bir aşkı taşıyan biriydi. Onun sahabe içerisindeki konumunu, değer ve kıymetini hatırlattıktan sonra asıl üzerinde durmak istediğimiz olaya gelebiliriz. Hatip bin Ebi Beltea ailesinin durumunu göz önünde tutarak Mekkelilerin ileri gelenlerine hitaben bir mektup yazmış ve Resulullah'ın oldukça gizli tutmaya çalıştığı harekatı haber vermek istemişti. Yazdığı bu mektubu aslen Müzeyneli olan Ebu Leheb'in azatlı cariyesi Sare adındaki bir kadına vermişti. Kadın mektubu ehemmiyetinden dolayı saçlarındaki örgülerinin arasına gizlemişti. Kadın mektubu Mekke'ye doğru götürmek üzereyken ilahi bir ikazla Allah Resulü olaydan haberdar edilmişti. Cebrail aleyhisselam bu olayı Efendimiz'e haber vermişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hemen Hazreti Ali'yi çağırmış, ona olayın mahiyetini anlatmış ve kadının o an Ravzatü Hah denen bir mevkide olduğunu haber vermişti. Hazreti Ali yanına Zübeyir bin Avvam ve Miktat bin Amr'ı alarak doğruca söylenen mevkiye gitmiş ve kadını orada yakalamışlardı. Kadın önce üzerinde böyle bir mektup olmadığını söylemiş ve bu konuda da yeminler etmeye başlamıştı. Hazreti Ali büyük bir kararlılıkla eğer Allah Resulü var demişse sende kesinlikle mektup vardır diyerek aramaya devam etmiş ve en sonunda da mektubu kadının saç örgülerinin içerisinde bulmuştu. Hazreti Ali Resulullah'ın emri gereği kadını serbest bırakmış, mektubu yanına alarak süratle Medine'ye dönmüştü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ulaşan mektubu açtırmış ve o mektubu yazanın Hatip bin Ebi Beltea olduğunu görmüştü. Efendimiz ashabından birinin, hem de sıradan birinin değil, Bedir ehlinden olan birinin bu işi yaptığını görünce şaşırmış ama asla yargısız infaz etmemiş, öncelikli olarak bu hadisenin sebebini anlamaya çalışmış ve bundan dolayı hemen Hatıb'ı çağırtmış ve ona şöyle bir soru yöneltmişti.
Ey Hatip, bu nedir? Bu mektubu sen mi yazdın? Hatip demişti ki, Ya Resulallah, ne olur hemen bana kızma. Ben bu mektubu niçin yazdığımı söyleyeyim. Biliyorsun ki ben Kureyş içerisinde akrabası olmayan biriyim. Kendilerinden de değil, yabancıyım. Ama seninle beraber bulunan muhacirlerin çoğununsa orada akrabaları vardır. Herhangi bir olay karşısında akrabaları onların yakınlarını koruyabilmek için ellerinden gelenleri yapabilirler. Benim ailemi ise koruyacak hiçbir güvencem yoktur. Bu mektubu aileme karşı bir güvence olsun diye yazdım. Vallahi ne onları dost edinmek, ne küfre rıza göstermek, ne de dinimden döndüğümü onlara belirtmek için bu işi yaptım. Tek bir amacım vardı, o da ailemi korumaktı. Hatip bin Ebi Beltea yaptığı olayı böylece itiraf edince mecliste hazır bulunan Hazreti Ömer ayağa fırladı ve dedi ki, Ya Resulallah, bırak şu münafığın boynunu vurayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e dedi ki, hayır ey Ömer, muhakkak ki Hatip Allah ve Resulünü seviyor. Ayrıca o Bedir ehlindendir. Allah Bedir ehlinden olanları affetmiştir. Ben de Hatıb'ı affettim. Özetleyerek anlatmaya çalıştığımız bu olayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadiseyi değerlendirirken sebep-sonuç ilişkisine nasıl dikkat ettiğine dair çok güzel bir örnekliği görmüş olduk. Hatip bin Ebi Beltea'nın yaptığı iş en basitinden vatana ihanet denilebilecek bir suçtu ve kesinlikle ona verilecek ceza ölümdü. Ama buna rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onu çağırtıp neden bu işi yaptığını sorması ve maksadını öğrendikten sonra suç çok büyük olmasına rağmen affetmesi, meseleleri değerlendirirken bizlerin de nasıl davranması gerektiği yönünde önemli mesajlar vermektedir. Sebep-sonuç ilişkisi bağlamında siyeri okumanın insana neler kazandırtacağı konusunda bir örnek daha vermemiz gerekirse, Uhud gazvesindeki okçuların değerlendirilmesini misal olarak verebiliriz. Bedir gazvesinin ardından hicretin üçüncü yılında cereyan eden Uhud gazvesi, İslam tarihinin çok önemli hadiselerinden biridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, üç bin kişilik Mekke ordusunun Medine'ye doğru geldiğini haber alınca, sahabeyle istişare etmiş, kendi görüşü şehrin içinde kalıp savunma savaşı yapmakken, özellikle Bedir'e katılamamış genç sahabilerin görüşünü kabul ederek Medine'nin dışında düşmanı karşılamak üzere harekete geçmişti. Uhud Dağı'nın eteklerine gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşmanın dağın ön tarafına doğru konuşlandıklarını görmüş, bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en uygun şekilde askerlerini yerleştirmiş, stratejik bir konumu olan Ayneyn geçidine ise Abdullah bin Cübeyr komutasında elli okçu görevlendirmiş ve onlara şöyle talimat vermişti. Ne şart ve durum olursa olsun asla burayı terk etmeyeceksiniz. Bizlerin cesetlerinin yaban kuşlar, akbabalar tarafından parçalandığını görseniz bile yerinizi bırakmayacaksınız. Çok açık bir talimatla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları uyarmış, bir yönüyle savaşın neticesinin o tepenin korunmasından geçtiğini onlara beyan etmişti. Bir müddet sonra savaş başlamış ve işin bidayetinde Müslümanlar Mekke ordusunu darmadağın etmişlerdi. Mekkeliler neleri varsa hepsini o meydanda bırakıp kaçmaya başlamış, Müslümanlar da onların arkalarından geriye bıraktıkları ganimetleri toplama işine girişmişlerdi. İşte tam o esnada Ayneyn tepesinden savaş meydanındaki bu gelişmeleri seyreden okçu sahabilerden bazıları, bu iş tamam, savaş bizim lehimize bitti diyerek Hazreti Peygamber'in talimatını unutarak meydana inip ganimet toplamaya karar vermişlerdi. Abdullah bin Cübeyr askerlerin bazılarında bu kararı görünce onları uyarmış ama çok fazla etkili olamamıştı. Orada bulunan elli okçudan kırkı tepeden aşağıya inmiş, ganimetleri toplamaya başlamışlardı. O ana kadar tepeyi gözleyen ve orası korunduğu müddetçe İslam ordusuna arkadan saldırılamayacağını bilen Mekkelilerin süvari birliğinin komutanları Halid bin Velid ve İkrime bin Ebi Cehil, Dırar bin Hattab isimli askerin sesiyle kendilerine gelmişlerdi. Dırar onlara okçuların tepeyi terk ettiklerinin müjdesini veriyordu. Bu haber üzerine hemen Mekkeli süvariler tepeye doğru hücuma geçiyor, geriye kalan on okçu şehit ediliyor ve Müslümanlar arkadan kuşatılıyordu. Beklenmeyen bu saldırı üzerine Müslümanlar derin bir sarsıntı geçiriyor, o anlarda kaçmaya başlayan Mekkeliler toparlanıyor, onlar da geri dönerek saldırıya geçiyor. Böylelikle İslam askerleri iki ateş arasında kalarak ciddi sıkıntılar çekiyorlardı. Neticede içlerinde Hazreti Hamza, Hazreti Mus'ab, Abdullah bin Cahş, Sa'd bin Rebi ve nice sahabenin büyüklerinden yetmiş kişi şehit oluyor. Başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere yaralanmayan kalmıyordu. Böylelikle Uhud gazvesi okçuların yerlerini terk etmeleri sonucunda ağır bir bedel ödenerek nihayete eriyordu.
Genel hatlarıyla siyer kitaplarımızda Uhud bu şekilde anlatılır. Sonrasında Okçular Tepesi'ni terk eden sahabi efendilerimiz hakkında ileri geri konuşulur. Ganimet sevdasıyla böyle yaptılar. Bundan dolayı mağlubiyeti tattılar. Resulullah'ın emrini tutmadılar. Bundan dolayı şehit oldular. Başlarındaki komutanın talimatını yerine getirmediler. Bundan dolayı böyle bedel ödediler gibi yorumlar yapılır. Neden hiç kimsenin aklına canlarını, mallarını Allah yolunda harcamaktan bir an geri durmayan bu fedakar sahabilerin Uhud günü böyle davrandıklarını sorgulamak gelmez? Hep sonuca odaklanılır ve işin neticesinin üzerine yorumlar yapılır. Tabii böyle olunca da haksız ithamlar yapılır. Bahtiyar nesil olan sahabe hakkında bazen farkına varmadan edep dışı sözler söylenir ve asıl alınması gereken mesajlar gölgelenir. Meseleyi hakimane bir gözle okuyanlar kimselerin fark etmediği mesajlar elde edebilirler. Mesela Bediüzzaman Hazretlerine göre Uhud'daki o elim hadise, o an iman mutluluğuna eren sahabilerin gelecekteki Müslümanların ortaya çıkması için kendilerini feda etmeleridir. Üstad Hazretleri der ki, müşrikler içinde o zamanda saf-ı sahabede bulunan ekabiri sahabeye istikbalde mukabil gelecek Hazreti Halid gibi çok zatlar bulunduğundan, şanlı ve şerefli olan istikballeri noktayı nazarında bütün bütün izzetlerini kırmamak için hikmet-i ilahiye, hasenat-ı istikbaliyelerinin bir mükafatı müaccelesi olarak mazide onlara vermiş, bütün bütün izzetlerini kırmamış, demek ki mazideki sahabiler müstakbeldeki sahabilere karşı mağlup olmuşlar, ta o müstakbel sahabiler belki suyuf korkusuyla değil, belki harikayı hakikat şevkiyle İslamiyet'e girsin ve o şehameti fıtriyeleri çok zillet çekmesin. Bediüzzaman Hazretlerine kimselerin pek dikkat etmediği böyle bir yorumu yaptırtan şey, meseleyi sadece neticesine göre değerlendirmeyip o neticenin sebeplerini de dikkate alarak hikmet nazarıyla bir okuma yapmasıdır. Biz de Uhud gazvesinin o tablolarını sebep-sonuç ilişkisi bağlamında değerlendirirsek çok önemli noktalar yakalayabiliriz. Bu noktalardan bir tanesi şudur. Uhud gazvesini Kur'an Ali İmran suresinin yüz yirmi bir yüz yetmiş beşinci ayetlerinde anlatır. Ayetler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sabahın erken saatlerinde evinden çıkmasından, Uhud'a gelip askerlerini yerleştirmesinden başlar, savaşın birçok ayrıntılarına kadar bilgi verir. yüz otuzuncu ayete gelince birden konu değişir gibi olur ve savaşın anlatıldığı bir pasaj içerisinde Rabbimiz şöyle buyurur.
Ey iman edenler! Kat kat artırılmış olarak faiz yemeyin. Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz. Kafirler için hazırlanmış bulunan ateşten sakının. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki rahmete kavuşturulasınız. Bu üç ayetlik ara konudan sonra yine söz Uhud gazvesinden devam eder. Savaşın anlatıldığı bir yerde böyle bir farklı meseleye Rabbimizin dikkat çekmesi müfessirlerimizin ilgisini çekmiştir. İbn Hişam'ın da açıklama yapmadan Uhud hakkında nazil olan ayetler bahsinde faizin yasak edilişi diyerek bu ayetleri vermesi, Uhud'la faizin haram kılınışı arasında bir bağ olduğu bilgisini bize verir. Bu bağ şudur. Sahabeden bazıları savaşa katılmak için o gün Medine'de bulunan tefecilerden faizle para almış, o parayla savaş malzemeleri alarak Uhud'un meydanına gelmişlerdi. Eğer o gün ganimet olarak borçlarını ödeyecek miktarda bir şeyler toplayamasalar, çok ciddi sıkıntılar çekecek, belki de bir ömür o borçlarla yaşamak zorunda kalacaklardı. Çünkü o günkü faiz katlanarak artan bir faizdi. Vadesinde ödenmeyen borç iki katına çıkarılıyor, artık borçlu o halden bir türlü kurtulamıyordu. Böyle sosyal bir gerçeklik ortada olduğu için sahabe, savaşın bittiğini zannederek Efendimiz'den emir gelmeden Okçular Tepesi'ni terk ediyor ve işin nihayetinde olanlar oluyordu. Şimdi biz bu hadisenin böyle bir sebebi olduğunu bildiğimizde ve meseleyi sebepleri açısından değerlendirdiğimizde ganimet sevdasıyla emri dinlemediler, dünyalık peşine koştular, onun için mağlubiyeti tattılar gibi değerlendirmelere girmeyerek çok daha farklı ve isabetli tespitlerle Uhud'un o tablosundan istifade edeceğiz. İşte bundan dolayı kesinlikle siyeri sebep-sonuç ilişkisi bağlamında okumalı, sebebi sonuca, sonucu sebebe kurban etmemeli, hadiselerden alacağımız istifadeleri daha da çoğaltma yollarını zorlamalıyız. Darül Erkam. Siyer'in sebep-sonuç ilişkisi bağlamında okunması neden önemlidir? Bunun ihmali nelere yol açabilir? Sebep-sonuç ilişkisinin önemine dair siyer içerisinden başka örnekler verebilir misiniz? Gerek Hatip bin Ebi Beltea'ya, gerek Uhud'daki okçulara Hazreti Peygamber'in tavrı nasıl değerlendirilmeli? Özellikle Ali İmran Suresi yüz elli dokuzuncu ayet ekseninde neler söylenebilir? Hatip bin Ebi Beltea'yı o büyük suçundan affettiren en önemli şey Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisiydi. O sevgi insanı kurtarıyorsa öyleyse onu nasıl kuşanmalıyız? Faizin sahabeye bile yaptırdıklarına dikkat edince bir bela olan faiz için neler söylenebilir?
Suffa. Siyeri sebep-sonuç ilişkisi bağlamında oku ki sebebi sonuca, sonucu sebebe kurban etmeyesin. Birilerinin hakkına girmeyesin ve hadiselerden gerçek manada istifade edebilesin. Yakınlarına olan sevgini dengede tut ki yanlış adımlar atmayasın, ümmetin sırlarını ifşa edecek bir duruma düşmeyesin. Bir meselede hüküm verirken her boyutuyla onu değerlendir ki iyilikleri bir anda yok saymayasın, haksızlık etmeyesin. Yapılan yanlış ne kadar büyük olursa olsun, eğer niyet kötü değilse dostunu hemen silip atma ki onu kaybetmeyesin. Şeytanın en çok sevdiği sermaye olan zafiyetlerini kontrol altına alıp terbiye et ki kendini ellerinle ateşe atmayasın.